Anlaşılan polis işi şansa bırakmıyor. Özellikle böyle bir konuk söz konusu olunca. Parazitlenme algılıyorum.
Şu şeyin içinde Octavius'a yardım edenlerden biri mi var şimdi?
Sanırım öyle. Vulture olabilir, Scorpion olabilir. Belki de daha büyük biridir. Pekala bir sorunumuz var. Bu kısa videoyu bu uzun haberle kestiğim için üzgünüm. Ancak bu videoyu yapma konusunda bana yardımcı olan Trash Comics'ten tanıyacağınız Aras Admin, yani Immortal Red Suit Man, geçtiğimiz günlerde kendi YouTube kanalını açtı. Henüz kanala bir içerik koymamış olsa da yine de kanalını şimdiden takip edip bildirimleri açmanızı öneririm. Kanalda ne mi olacak? Benim henüz bu kanalda yapmadığım film eleştirileri gibi animasyon dizilerin incelemesi, eleştirisi ve tanıtımları yapılacak. Henüz daha yapım aşamasında olan bu kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geri dönüyoruz. Ve unutmayın ki seviliyorsunuz.
Şu şeyin içinde Octavius'a yardım edenlerden biri mi var şimdi?
Sanırım öyle. Vulture olabilir, Scorpion olabilir. Belki de daha büyük biridir. Pekala bir sorunumuz var. Geride dur Miles. Bunu ben...
Merak etme Pete, ben hallederim.
Miles bekle!
Tamamdır.
Halatlardan biri koptu. Kontrolü kaybediyoruz. Düşüyoruz. Helix iki düşüyor. Helix iki düştü. Can kaybımız yok. Yük hasar aldı.
Müdahale ekibi yolda. Dayan Helix iki.
Peter, ben ben gerçekten üzgünüm. Ben ben sadece
Sorun yok Miles. Bunu düzeltebiliriz. Yeter ki hücresinden kaçmadığından emin olalım.
Merhaba minik böcekler.